Herkese selamlar. Bugün birlikte Londra'daki Türk Mahallesi'ne gidiyoruz. Burada Türkler birçok yerde böyle topluluk halinde yaşıyorlar. Bunlardan en meşhuru Haringey. Orada özlediğimiz tatları yemeye gidiyoruz. Aynı zamanda mahalleyi de gezmiş olacağız.
Şuradan gidelim istersen.
Çok açız, çok az şeyler yedik. Sabah yani bir şey yemedik gibi bir şey. Kendimizi dönere, kebaba falan sakladık. O yüzden hızlı adımlarla bir an önce gidelim ve başlayalım. Giriş yaptığımız andan itibaren bir sürü Türk tabelalarıyla artık karşılaşmaya başladık. Çok fazla berber, kuaför var. Onun yanı sıra bir sürü artık restoranlar, işte perdeciler falan hep Türk isimleriyle yazılmış durumda. Şu anda kendimizi böyle Sirkeci, neresiydi bir de burası? Karaköy mü diyelim.
Diyelim.
Oradaymışız gibi hissediyoruz. Yani şu an Londra'damışız gibi bir hissiyat yok. Teyzem gözleme açıyor. Şimdi bizim gideceğimiz yerlerden birisi bu Diyarbakır. Kebapları ve lahmacunu güzelmiş. Bir diğer yerde Antepliler Restoran. İlk olarak oraya gidiyoruz. Antepliler Restoranına geldik. Döner ve lahmacun bekliyoruz. İlk olarak bunları tadacağız. Çok açız. Çok heyecanlıyım. Ben özellikle yemek çok sevdiğim için aşırı heyecanlıyım. Güzel bir yer. Biraz biraz yiyeceğiz.
Koy bakalım. Güzel.
Ne hissediyorsun? Güzel değil mi?
Mükemmel. Muhteşem. O kadar özlemişim ki muhteşem. Dönerimiz de geldi. Gayet bol ve güzel gözüküyor. Hemen dönere başlıyoruz. Şimdi ilk durağımızdan çıktık. Lahmacun çok lezzetliydi. Döner de lezzetliydi ama dönerin daha iyilerini yemişimdir eminim ki. Önder de öyle düşünüyor. Sen de öyle düşünüyor musun?
Evet ama yine de çok güzeldi.
Çok güzeldi. O kadar özlemişim ki.
Hı hı.
Bir lahmacun, bir porsiyon döner kebap, patatesi, pilavı, salatası, bir tane de su 18 pound verdik. Şimdi bir yerde bir kahve içeceğiz. Türk kahvesi, ardından başka yere.
Eti araya girdim ama eti çok fazlaydı.
Evet, yani Türkiye'de double porsiyona koyulduğundan bile daha fazla bir etle geldi. Ki menüde onun da double'ı vardı. Anladın mı? Double <laughs> bir kilo.
Ama double oldu mu 1 kilo döneri koyuyor yani. Ama bu 300 gram falan vardı.
Bayağı evet, gördünüz siz de.
Hı.
Hani çoktu. Çok doyduk. Hemen şimdi tekrardan ikinci bir yere gidip de yiyebilecek bilmem ama çoktu yani.
300 gram abartı mı oldu yoksa? Çok da evet.
Yani bir yere gidebilecek durumda değiliz. Bir Türk kahvesi içelim. Türk kahvesini de özledik. Ardından devam edelim. Bakın Devran Mutfak. Burası da meşhur. Antepzade, baklavalar, şöbiyetler, pastalar, her şey var. Adeta Türkiye burası. Bu kırmızı otobüsü saymazsak Türkiye'de olduğumuzu düşünüyoruz gerçekten de. Evet, karşımızda Gökyüzü Restoran. Yanında hala. Bunlar da böyle kebap yapıyorlar ama daha çok sanırım sulu yemekleri falan da var. Başka zaman buraya da geliriz. Bu cadde böyle boydan boya çeşitli Türk restoranlarının, marketlerin, gözlemecilerin olduğu bir yer.
Yani bu videoyu izleyip de sonradan Londra'ya gelecek arkadaşlar varsa merkezde de bir sürü kebapçı var.
Evet.
Bir sürü Türk restoranı var.
Evet.
Birkaç tanesini denedim ben. Gerçekten tatları Kötü. Uzun lafın kısası.
Kötü.
Evet, direkt buraya gelmeleri bence çok daha mantıklı.
Merkezdeki birkaç şey. Evet, buradakiler.
Buraya ulaşım da çok kolay.
Evet.
Yani merkeze gelindiği zaman, merkeze geçtim. Havalimanından, Heathrow Havalimanı'ndan direkt buraya metro var. Piccadilly.
Evet, adı Piccadilly.
Evet. Evet, Heathrow'a bir uçaktan indiniz, metroya bindiniz. İlk iş otele yerleşmeden önce kebap istediniz.
<laughs> Aynen.
Burada inebilirsiniz. Bu caddenin adı da Green Lane Caddesi'ymiş.
Evet, Green Lane. Haringey Green Lane.
Aşağıda da Arsenal'in stadyumu varmış.
Hı.
Sol tarafta da Tottenham'ın stadyumu varmış.
Bak kocaman bir traditional.
Ama içeriye bak Burcu, yani saltanatın kayığı mı?
Evet, evet.
<laughs> Kayıkçının küreği mi?
<laughs>
Öyle bir tema var içeride.
Evet. Çok büyük ve içerisi birazcık sarayla.
Sen aynaları görmedin.
Gördüm, gördüm. Evet, çok berber var ve ne dedin? Berber hepsinden fazla var.
Herkesten çok berber var.
Zaten sanırım Türklerin kurduğu işler arasında en çok, yani ilk sırada berber geliyor olabilirmiş.
Onu bilmiyorum da burada herhalde daha da ileri gidip daha büyük bir iddiada bulunmak istiyorum. Buradaki berber nüfusu yürüyen insan nüfusundan daha fazladır herhalde.
<laughs> Olabilir. Onun dışında bu mahallede İngilizce bilmeden bir ömür yaşayabilirsiniz. Hiç gerek yok. Selam verin. Girin içeri. Tamam, herkes Türkçe konuşuyor. O yüzden bu şekilde burada bir ömür yaşayan insanlar da vardır muhtemelen. Ama tabii o zaman niye buraya geldiniz? Türkiye'de kalabilirdiniz.
Yok, böyle demek doğru mu acaba?
Bence doğru. Ha Türkiye'de kalmışsın, ha buraya gelmişsin.
Yani adam burada yaşamayı seviyor olabilir ama dili sevmiyor olabilir.
Ama eğer hayır, burada yaşıyorsa eğer şu an burada ve hiçbir şekilde İngilizce bilmiyorsa, bu mahalleden çıkmıyorsa Türkiye'de aynı şey.
Öğrenmek istemeyebilir. Ne olacak yani? Bir de bu mahalleyi de seviyor olabilir.
<laughs> Bu mahalleye özel göç etmiş olabilir dediğine göre.
Yani olabilir, niye olmasın? Yani adam yağmurlu havayı seviyordur.
Olabilir.
İngilizceyi sevmiyordur. Ama Londra'da yaşayabilir yani.
<laughs> Bu da başka, farklı bir bakış açısı tabii. Bu gördüğünüz market sanırım buranın ilk marketiymiş. Dostlar, market içinde Türk ürünleri bulabiliyorsunuz. Türk markaları. Bakın çiğ köfteci var. Yine bir kebapçı. Yolun başında da diş hekimi falan vardı.
Şimdi Diyarbakır restorana geldik. Buranın iç tasarımı falan da çok güzel ve çok kalabalık. Kebap söyledik. Yine bir tane lahmacun söyledik çünkü çok güzelmiş. Bir de içli köfte söyledik. Ben içli köfteyi de çok özledim. Çünkü neden özlemeyeyim? Ortam böyle, bekliyoruz. O kadar aç değiliz ama yine de yiyeceğiz. Sen de bekliyor musun yemeği?
Ben heyecanlıyım. Burası diğerine nazaran biraz daha turistik bir yer.
Yani, evet.
Buranın müşterisi her zaman Türkler olmuyor.
Muhtemelen ve burası çok daha kalabalık.
Mesela arkamda Koreli bir grup var mesela. Dikkat ediyorsan. Yaşlı insanlar.
Aa, evet doğru. Ama burası çok iyi yorum almış bir yerde.
Evet. Mekan iyi. Yani şunlar bile gerçek granit.
<laughs> Evet, güzel. Türkler çok güzel yer açmışlar. Bayıldık. Yemeklerimiz de gelsin. Herkes yemek yiyor şu anda. Ben anlattım, söyledim.
Ne söyledin, anlatmak ister misin? Öyle mi?
Evet, bir tane Adana kebap, bir tane lahmacun ve iki adet içli köfte. Bunlar da mezelerimiz, salatamız ve ekmeğimiz. Şimdi yiyeceklerimizi bekliyoruz. Adana'mız geldi. Heyecanlı bir Önder.
Ustaya dedim ki, garson dedim ki bu dedim zırh kıyması mı? Hani merak ettim zırh kıyması.
Aha.
Adam diyor ki bizdeki diyor orijinal diyor İskoç kuzusu. Ya, yani soru bu değildi ama yani.
İskoç kuzusu. <laughs> Evet, kuzudan yapmışlar.
Evet, tamamı kuzuymuş.
Evet.
Hiç tane eti yokmuş içinde.
Aynen, dana eti olmadığını söylediler.
Bayağı da şey mi bu? Sulu kaldı bayağı.
Yok yok, sulu. Sulu sulu güzel.
Öyle mi?
Aynen. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İki tane içli köftemiz ve bir tane daha lahmacunumuz geldi. Bize afiyet olsun. Ve baklava da söyledik. En son çayımızla birlikte baklavamızla kapanış yapıyoruz. <laughs> Başlayalım artık yemeğe.
Yeter, başlayalım artık.
Evet, buradaki ücretimiz de gördüğünüz gibi 33 pound tuttu. Gayet başarılıydı. Şimdi fikirlerini almak üzere Önder'e dönüyoruz. Nasıldı son gittiğimizde?
Şimdi kebabı çok güzeldi.
Evet.
Türkiye'deki bir Adana kebabına benzemiyordu. Acı da değildi. Tadı hiç kebapla alakalı bir şey değildi.
Evet, hiç alakası yok. Ama bir kebap, ama Adana kebabı değil yani.
Değil. Ama tadı da çok güzeldi. Öyle bir şey vardı.
Evet, sırf kuzudan yapmışlar.
Evet.
Çok güzeldi fakat hiç Adana ile alakası olan bir kebap değil açıkçası.
Çok yumuşaktı, hafifti. Herhalde şeyde Türk kebabında şey var galiba bildiğim. Yani danayı da dana ve kuzu karışık yapıyorlar. Bir de kuyruk yağı atıyorlar.
Olabilir. Evet, olabilir.
Bunda yoktu.
Evet, yoktu. Bir de lahmacunu ben Anteplilerin lahmacunu çok daha fazla beğendim. Sen sanırım bunların lahmacunu daha çok beğendin.
Yo, burası daha güzel. Bu Diyarbakır'ın şey daha güzel.
Lahmacunu.
Ama döner için de keşke başta buraya gelseydik.
Evet, bunların da döneri çok güzel gözüküyordu.
Mesela Anteplerin dönerinde şey var, kıyma var. Aynı Helal Guys gibi. Ama bununki ise komple
Et gözüküyordu, evet.
etli. Evet, çok güzeldi.
Başka sefere artık. Bir de içli köfteyi ben kızartacaklarını düşündüm. Kızartılmış içli köfte bekledim ama öyle bir şey gelmedi. Haşlanmış geldi. Ama tadı lezzetliydi onun da. Çok beğendim. Sonunda da baklavayla bitirdik. Baklava da burada yolun başındaki bir baklavacıdan geliyormuş. Tadı çok güzeldi. Aşırı şekerli değildi. Çayımızla birlikte içtik. Şimdi artık eve dönüş vakti. Çok doyduk yani, çok aşırı yedik.
Yeter. Yeter.
<laughs> Bu kadar Türk yemeği yeter artık.
Enough. Ya Türk yemeğine geçtim. Bu kadar yemek yeter.
Evet, çok yedik.
Yani insan iki defa öğle yemeği yer mi?
Birer tane aldık ama olsun, çok yedik gene de. Ama çok güzeldi yani, ben çok özlemişim.
Ne oluyor ya?
Çok hoşuma gitti benim.
Gözlerimiz doldu.
Gözlerimiz doldu. <laughs> Evet, Haringey'den çıktık artık, evimize doğru gidiyoruz. Şu an geçtiğimiz yerin adı Finsbury Park. Çok güzel, büyük bir park burası da. Bu civarın. Şimdi sonbahar olduğu için de böyle yapraklar dökülmüş, çok güzel manzaralar var. Bizim için çok güzel bir gündü. Yine böyle yemeli videolar yapmayı, yemeli <laughs> içmeli videolar yapmayı <laughs> ben dört gözle bekliyorum ama <laughs> bir sonraki videoda oruç tutacakmışız.
Yeter, hayır. Bir sonraki videoda oruç tutacağız bir sonrakinde. Yeterli.
<laughs> Önder için enough ama benim için değil.
Ne oluyor?
Çünkü ben çok seviyorum.
Ne oluyor ya?
İzlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli lütfen. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.